Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de değişiklik yaptık. Uzun video olarak FIFA Mobile çekmezdim. Brawl Stars çekiyordum ama gelin böyle. Gelimin düşük olduğuna bakmayın. Oyunu dün akşam yükledim zaten. Bir de eskiden de oynuyordum tabi de. Hesabım gitti işte. Drogba zaten bedava veriyorlar. Benim kaç tane Bellingham'lara bakın arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 burada da bir tane, 4 tane Bellingham, 100'lü Bellingham ama hepsini oynatamadığımız için hiçbir şeyime yaramaz. Ama neyse. Şimdi ne yapak diye düşündüm. İsterseniz kutu açılımı yaparız. Ama bugün olamaz. Sebebi ise parama bakın, bir de bu sabah 15.000 elmasım vardı. Oyunu yeni yüklediğim için çok elmas veriyor ya. Bakın 3000'lik açtım. 2 tane 2500'lük açtım. Bir tane 700 7500'lük açtım. Sebebi ise sabırsızım diye. Tek tek mi giriyor yoksa bilmiyorum, bakalım. Görev yapmayacağız. Videoda görev sıkıcı olur. Yani karşı atak oynuyor. Aşağıda hep karşı atak güzel ya. Rakibimiz güçlü olsun, biz de onu yenelim. Benle oynamak isteyen yorumlara adını yazsın, ona yollarım. Abo, rakibin fırsatlarına bakın. Çok kötü benim fırsatlarım. Benim fırsatlarımda turuncu bile, sarı mı turuncu mu birleşimi. O bile yok, bir de Barcelona vs Real Madrid. Bir de yorumlara en sevdiğiniz, dilimi yuttum arkadaşlar. Neyse, en sevdiğiniz futbolcu yazın. Kim hangi futbolcu? Benim en sevdiğim futbolcu Messi. Siz de söylerseniz sevinirim. Drogba var bende baba. Al bunu buraya. Ben de pası ver. Lan! Neyse boş ver. Takım offside. Bilmiyordum. Lan ben niye gol atamıyorum? Aa, oğlum videodayız diye gol mü atam? Lan ne oluyor lan bana? Neyse. Bir şey olmaz. Alışacağız. Alışacağız, alışacağız. Ya şarjda oynuyorum lan ben. Niye şarjda çıkartmıyorum ki? Şarjdan çıkarttım. 2 dakikalık. Hoppa. Neyse. Bunlar çok basit be. Bu gol olmaz büyük ihtimal. Onun ya. Biliyordum gol olmayacağını da. Dedim ki videoyu şov atabilir miyiz? Ononi çok güzel. Atak yapıyor. <laughs> Real Madrid. Gel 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 gel, seni çalım manyağı edeceğim. Şaka yaptım oğlum, ben de çalım ne geçsin. Hoppa. Oğlum ben çalım atmayı mı biliyorum ha. Oyunu yeni girmişim zaten. Neyse şimdi easy. Adamı kaleciyi mal edeceğim. Aha. Haha. Haha. Ne oluyor lan? Offside tabii. Ben offside'lara çok dikkat etmiyorum. Sebebi uy. Bak penaltı. Neyse şaka yaptım. Ne penaltısı. Karşı ataktayız, penaltı mı istiyoruz? Şimdi buradan gol geliyor. Yalancı bir gol. Bir şey olmaz, yeniyoruz biz 3 gol. Sıkıntı yok. Gol.
Bu ne kaleci lan? Kaleci kötü bir. Aa bak, bu ilk gol ve son gol. Neyse, yendik zaten. Doğru değil mi? Aa, görev de yaptık. Allah Allah, yemin et. Neyse, şaka. Lan biliyoruz lan. Oyunu bize mi öğretiyorsun? Neyse. Oh, benim Roblox hesabım banlandı. Roblox videosu çekemiyorum. İstediğiniz bir oyun varsa çekerim tabii, sıkıntı yok. Ben varım burada. Oğlum benim fırsatlarım niye bunlarınkinden daha iyi? Bunlar bot lan. Real Madrid seçtikleri için botlar. Ha, benim gibi Barcelona seçeceksiniz. 10 numara 5 yıldız. Benim gibi Drogba'nız olacak. Şaka yaptım oğlum, Drogba herkeste vardır. Beleş veriyorlardır. <laughs> Bak, belediye dağıtıyor, beleş alabilirsiniz. Şimdi uzaktan bir şut denemesi. Senin şutunu... Aynen. Senin atacağın şutun... Neyse, şaka yaptım. Drogba senden bekliyorum. Drogba ne yapıyorsun? Drogba ne diyorum oğlum ben? Kafamı yedim. Aha bak, müthiş fırsat. Bu gol olmazsa abone olun. Gol olmazsa abone olun. Gol oğlum şaka yaptım. Şaka. Bak şimdi free kick'te. Bak 10 numara 5 yıldız free kick. Bu free kickler yok şaka. Hadi abone olun he. Neyse. Gördünüz mü free kick? Abone olanlara. Oo, oo, oo. Ne yapıyorum? Paket yedi, gördünüz mü? İnşallah kaleciyi mal edeceğiz. Ol, ol, ol. Oğlum ya. Kaleciyi mal edeceğiz derken kendimizi mal ettik. Uf. Uzaktan bir şut çekeceğim, siz merak etmeyin. Bu uzak değil tabii. Uzaktan bir şut çekeceğim. Siz merak etmeyin. Uy! Bu neydi lan? Ben kaleciyi mal edeceğim diye sabahtandır beri uğraşıyorum, mal olacağım. Oğlum nasıl lan? Hadi uzaktan. Bellingham uzaktan. Bellingham. Uy! Ben size demiştim. Ben size demiştim. Senden uzaktan. Sen bir daha uzaktan şut çekme kardeşim. Sen çek. Sen ben. Neyse. Drogba senden bekliyoruz. Drogba. Drogba'nı da. Bak Bellingham. Bellingham. Ne Bellingham? Başlatma Bellingham'a. Burada ben varım. Uzun bir tane yok. Orada sıkıcı olur ya. 2 saat böyle hiç gerek yok. En iyisi karşı atak oynayayım. Ya boş yerin işte. Karşı atağınızı oynayın. Çok güzel. Ben bir video çekiyorum. Ama 100 tane bilgi istiyorum sizden. Ben niye böyleyim lan? Siz de bilgi vermeyin arkadaş ya. Şaka yaptım, verin bilgi ver. Uy, tam Drogbalık yer. Şimdi bu gol olursa abone olun. Yok. Abone ol. Şaka yaptım, şaka. Bu gol olursa like atın, tamam mı? Gol like ol. Boş ver. Ne oluyor lan? Ben niye çekmedim?
Hadi be, aha. Drogba. Wow, wow man, çalınmayın ya man. Bu sırada hiçbir şey yapmıyorumdur. Wow. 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 Ne oluyor lan? Neyse ben bir 2 2 3 gol atayım, sonra eğlenceyi oynayacağız. Lan! Neyse sıkıntı yok. Bak bu da like atanlara gelsin. Şu neyim lan ben, free kick kralıyım. Oğlum kalenin önünde free kick atınca gol olunca kendini adam mı zannediyorsun? <laughs> Yok. Drogba tam senlik, vur lan. Uf, Drogba'nın ben. Hadi gol. Lan! Gol. Uy. Lan! Ananı! Ananı bacını. Gördün iki kere üst üste direkt. Pas. Rovaşeta. Senin ben Rovaşeta. Oğlum bu Rovaşeta mı? Gol. Tamam 3 gol oldu ya. Şimdi kaleciyim yok uzaktan ve kaleciyi mal etmek. Gol. Oy! Direkt yamuldu lan. Havaya gidecek. Ben biliyorum bunun ayağını. Ben az önce gol atmıştım. Bu sefer de atamam yani. Biliyorum zaten. Büyülendi. Go. Neyse. Aa, ben bir şey unuttum. Bekle. Bekleyin, bekle. Ya. Seviyenin atlama şekli bu mu ya? Tamam mı? Şimdi. Ya yanlış yerlere tıklanıp tıklanıp duruyor. Şimdi buradaki şeye yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Şu bekleyin. Şu. Vereyim mi, vermeyeyim? Oğlum ben burada kaç tane bir rakam koymuşum. <laughs> Oğlum paket açmak istediğim için tabii. Neyse şimdi ben buraya bir şeyler katayım mı? Katmayayım mı? Neyse ya. Bir de iki kere daha oynayak, videomuzun sonuna gelmeyek. Şaka yaptım gerek. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Hepsi şaka. Bu ara video çekeceğiz dedik de rank mı kasacağız, video mu çekiyoruz ama? Benim eskiden 107 ile 107 genlik, bu da eskiden vardı. Ama ne yazık ki artık yok. Hep Real Madrid geliyor lan, bu ne lan? 2011 Yusuf M. Türk lan bu. O zaman Türk. Türkiye selam veriyoruz ve yeniyoruz. Bu kadar. Bizim için hiç kimse bir şey olmaz. Oha lan, bu kadronun Mendy'yi üste koymuş. Ne açıyorsun abi sen? Kardeşim sen gol. Seni ben ayağını biliyordum zaten. Ben niye bunu çektirdim ki lan? Bak şimdi. Çok iyi paslı oynayarak gol atacağız.
Uy! Öyle bir gol yok şimdi. Kaleci mal etme. Uy. Uy. Lan ne yaptım ben? Neyse. Pasımızı veriyoruz. Çalmamızı atıyor. Oğlum. Neyse. Bak sen ayağına güvenmiyorum da atıyorum hep. Ver pası. Böyle yap. Şöyle yap. Bu gol olursa gel beni. Ben biliyordum. Lan bir gol tek mi atmışız? Şimdi ben kaleciyi çalımlayacağım. Çalımlamayacağım. Pas verecektim ama veremedim. Neyse. Buradan çok güzel bir pas. Top havadayken vur. Uy! Helal lan. Sen buradan gol at, YouTube bırakıyorum. <laughs> Haha, biliyordum lan gol atamayacağını. Bak sen çok iyi bir çalım, şaka yaptım, bu çalım ama. Lan ezik kaleci, eşek kaleci niye çıkıyor? Oğlum bana gelenler hep, niye hepsi bot? Go. Kale. Of, ben kale yamuldu az kalan. Tamam mı? Şimdi çok uzak. Yeter lan, gol lan bu. Senin ben atacağın golün ama. Bak Bellingham'dan orta. Ortada şu. Ne oluyor lan? Lan video 11 dakika oldu. <gasps> Olamaz, şaka yaptım. Ne olmuş oğlum 11 dakika olunca. Neyse, 11 dakika olunca bir şey mi oluyor? Aha. Vay, bende Free Fire var, Brawl Stars var. İsterseniz ondan çekebilirim de. Oradan. Yok be. Ama isterseniz tabii çekerim. Lan niye hep Türk geliyor? Hı? Niye hep Türk geliyor? Onunu yok, benden fazla değil. <gasps> Ne olmuş lan? Bir şey olmaz. Tamam. Sizce bunun şeyi mi iyi, benim şeyim mi? Ne şey? Yok, benimki daha iyi benim. Benim kadro daha iyi. Drogba bak. Lan niye birden çektin? O da az kalan gol oluyormuş ha. Şimdi siz kaleci manyettim. Aa, lan! Neyse. Lan oğlum ya. Ne ya? İstediğim tek şey buydu ve bunu da yapamadım ya. O zaman bunu yaparım. Abisi. Aa, şimdi gola bakın, golasso. Uy. Oğlum ben bu videoda hiç free kick kaçırmadım. Ben hiç zaman kaçırmıyorum da. Yani. Size gel göstereyim. Oo, hadi Drogba kafayla, kafanı öpeyim be Drogba. Oğlum Drogba olmasa ne yapacağız be? Hadi yine kafa. O kadar da abartmasaydın değil mi? Drogba diyor anasını da mı? Şaka yaptım lan.
Uy. Uy. Lan. Neyse, ne olduysa top oo. Şimdi en köşeye atıyorsunuz ve gol olmuyor. Bakın. <laughs> Sizden bu taktik kalecinin ayağından gördüm ben. Yalan attım da neyse, siz inanın be. Ne olacak? Neyse. Hadi. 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 Gol. Şimdi uzaktan bir gol. Tamam, şimdi kale oyuncuyu kale içine sokacağız. Ya yapayım be. Az önce yapmıştım, ne güzel. Drogba. İş sende lan. Drogba! Nesin be? Drogba nesin be? Ronaldo değilsin. Messi değilsin. Neymar değilsin. Nesin be Drogba? Gece 10 video 15 dakikalık olsun. Benim en uzun olan videolarımdan. Oy. Drogba da hava attı. Eyvallah videoyu güzelleştirdiğin için. Aa, bir de başlık da çıktı. Drogba 100 kilometreden gol at. <laughs> Şaka yapıyorum, 100 kilometre. Bak buradan gol atarsa cidden kale şey başta 100 kilometreden gol attı diyeceğim. Atamasa da diyeceğim lan. Oo, kardeşimiz Modric'ci. Neyse. Hadi lan Drogba. Şaşırt lan bizi. Uy, bence goldü. Bence gol. Hakemin gözü kör. O gol. Şimdi siz izleyin. Aa, enayi. <laughs> Kaleciler niye böyle lan? Niye atladın? Neyse, şaka yaptım, kalecide suçu yok. Çünkü karşısında ben varım. Her türlü şey olur. Oğlum kendimizi öveceğimiz kadar daha güzel video çekseydik ya. Hoppa o o. Biliyordum offside olduğunu da. Dedim ki. Hadi şaka yaptım, şaka yaptım. Kalecinin ben. Oğlum kaleciler kötü diyoruz ama kaleci bize adı Drogba. Senin ben Drogba senin sol ayağın. Lan ben dedim ki la kaleci gelir. Kaleci gelmeye ne oldu? Aa, şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ne şakası lan? Ara ya videoda olunca kafamı yiyorum. Nasıl? Boş verin siz. Hadi e e e lan. Boş alan bulun. Gol. Uf. Neyse bir gol atayım isterseniz. Bakın. Çok kolay gol atmak. Sadece video güzel olsun diye ben gol atmıyorum. Yoksa 15-20 gol atarım. Bak bu da sizden gol gelsin. Gol kardeşim. Neyse. Zor top. Rakibin fırsatları çok kötü ya.
Şaka mı yapıyorum? Ve ben size bir şey göstereyim mi? Çok önemli bir şey göstereyim mi? Belki bilmeyenler vardır. Size bir şey göstereyim. Bu saha vuruşuna giriyorsunuz, tamam mı? Sonra buradaki üstte ana, klasik, rock, cazda böyle görev yaparak Drogba'yı alabiliyorsun 4 diski alarak. Anada ise anaya girdiğin gibi, bekle. Lan burada yumurta var. Evet, o zaman yumurtayı gösterdik. Güzel. Yumurta böyle boş boş şeyler veriyor. Şaka yaptım. Boş boş şey. Lan bir tane vardı, hep Bellingham beleş veriyordu. O yeri gösterecektim. O yer nerede? He. Bak cazda yüzlük Bellingham var. M O O alabilirsiniz. Hip Hop'ta da vardı galiba ya. Yok muydu? Ha, var. Sene Santra var. Oğlum Bellingham'ı bir şey yap, defans yapmazını şaka yaptım. Bellingham hiçbir şey yaramıyor da şaka yaptım. Burada da alabilirsiniz. Beleş, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama kaç gün kalmış gitmesine? 3 gün kalmış. Ve şurada da bir şeyler yaparak. Neyse, videomuzun sonuna geldik. İstediğiniz oyun varsa çekebilirim. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmadıysanız. Ne diyorum lan ben? He, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.